Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıflara konu anlatmak için geldim bugün. YouTube kanalım Tuna Hazoğlu, Tuna Hoca. Takip etmeye devam edin. Şimdi arkadaşlar altıncı sınıflara tabii ki Türkçe konularını anlatacağız. Kalan konularımızı anlatmaya çalışacağız. Bunları nasıl anlatacağız derseniz bilmiyorum nasıl anlatalım. Böyle anlatsak Pepe ile olmaz herhalde. Pepe ile anlatmayacağız tabii ki. altıncı sınıf için çok çok eğlenceli konu anlatımlarımız olacak. Lütfen izleyin, dinleyin, durdurun, takip edin. Bugün size anlatmak istediğim altıncı sınıf konuları altıncı sınıfın temeli. Nedir onlar arkadaşlar? Sıfatlar ve zamirler. İkisi birbirine nasıl karıştırılır, nasıl ayrılır? Bunlardan bahsetmek istiyorum size. Sıfat dediğiniz şey nedir altıncı sınıflar? Sıfatlar adların önüne gelerek onları niteleyen ya da belirten sözcükler. Bu mu yani? Tanım bu mu arkadaşlar? Bunu anlatıyorlar. Yıllardır bu tanımı yaptırıyorlar. Sonra sıfat hiç kimse tarafından öğrenilemiyor tabii ki. Sıfat dediğin şey arkadaşım, senin bir şeyin önüne getirdiğin, getirdiğin uzun eklenti. Ne demek bu? Şimdi sen desen ki bir arkadaşına, ne çirkin araba. Şimdi sen arabanın önüne bir eklenti getirdin arkadaşım. İşte bu sıfat demektir. Nasıl araba? Çirkin araba. İnsanlar bir ismin önüne eklenti getirebilir. Bunu isterse bir özellik olarak yaparlar, isterlerse sayı olarak yaparlar, işaret olarak yaparlar ya da belirsiz bir şekilde yaparlar, soru olarak yaparlar. Bakın o araba örneğini unutmayın. İleride de kullanırız. Şimdi desem ki size hangi araba? Arabanın önüne bir eklenti getirmek sıfat yapmak demektir arkadaşlar. Hangi araba? Soru sıfatı. Sıfatlar kaça ayrılır diyen öğretmen şu cevabı bekler. Hani klasik cevaptır o. Sıfatlar ikiye ayrılır. Niteleme sıfatları, belirtme sıfatları. Niteleme sıfatlarının bir grubu yoktur. Onlar niteliklerdir arkadaşlar. Nitelik ne demek Tuna öğretmenim? Şimdi nitelik şu. Senin özelliklerin. Arabanın çirkin olması, huysuz insan ya da kızgın adam. Hep bunlar özellikler ya da renkler ya da şekiller. Şimdi kırmızı araba dediğinizde de bir özellik. Siz nasıl araba? Kırmızı araba. Ben o yüzden niteleme sıfatında diyorum ki nasıl sorusuna cevap veren isimler kullanılıyor. Nasıl sorusuna cevap veren isimler. Nasıl çocuk? Yaramaz çocuk. Nasıl adam? Çalışkan adam. İşte bunlar niteleme sıfatı.
İkinci bölüme geçtiğimizi düşünün. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Altıncı sınıftaki öğrencilerimi görüyor gibiyim. Öğretmenim biz bunu biliyoruz. Cumartesi sabahı kurslarda da öğrendik. Tabii ki biliyoruz. Belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları tabii ki siz bilmez misiniz bunu? Şimdi Mihriban Ecrin'i düşünün. Hele Melis'i. Melis tak diye buna cevap verecektir. Belirtme sıfatları kaça ayrılır? Dörde ayrılır Melis. Bunlar nelerdir? Tabii ki, tabii ki sayı sıfatları, tabii ki soru sıfatları, tabii ki belgesiz sıfatlar, tabii ki işaret sıfatları. Şimdi size bunları kısaca bir anlatalım, toparlayalım. Dinleyin bakalım altıncı sınıflar. İşaret sıfatı dediğiniz şey ismin önüne bu, şu, o, öteki, beriki, diğer sözcüklerinin gelmesi. Şimdi ne demek bu? Videoyu durdur durdur izle. Öteki çocuk, bu çocuk, şu çocuk, o çocuk. Bakın ne yaptık? Çocuk isminin önüne işaret sıfatlarını tek tek getirdik arkadaşlar. Ama bakın ismin önüne getirdik. Ya isim olmazsa ne olur? Videonun ikinci bölümüne geçeriz. İşaret zamiri olur arkadaşlar. Bu çocuk yaptı yerine bu yaptı derseniz isim kaybolur. Alın size işaret zamiri konu anlatımı. Var mı yok mu? Videonun sonunda bu oyunu oynayacağız. Şimdi görün arkadaşlar. İkinci sırada işaret sıfatlarını gördük. Şimdi sayı sıfatları. Sayı sıfatları benim sınavlarda pek de çıkmaz dediğim bir şey. Kolaylar aslında. Nedir? Asıl sayı sıfatı. Sayıların tek başına kullanılması. dört araba, beş çocuk. E sıra sayı sıfatı dördüncü araba, beşinci çocuk. Üleştirme, bu kelimeyi de söylediğinizde sınıfta çocuklar uzaylı görmüş gibi. Üleştirme mi? Şimdi üleştirme dediğimiz şey paylaştırma arkadaşlar. Sayıların R R ekini almış şekli. Üçer tabak, üçer tabak. Beşer tane kiraz. Şimdi beşer er. Üleştirmedir arkadaşlar. Ama sonuçta sayı. Şimdi siz sınav yapsanız sayı olan bir şey yazıp sıfatları bulun der misiniz? Çocuk hemen sayıyı görür, sıfatı bulur. E, son kesir sayı sıfatı. Alın bakın bunun en en ince tarafı kesir sayı sıfatıdır. Tüm kesirler, tüm kesir bir bölü iki, üç bölü dört, beş bölü beş, altı bölü iki elma. Şimdi bunlar kesir sayı sıfatı olur. Ama sınavlarda bunu sormazlar. Tuna Hoca'yı işte bunun için takip ediyorsunuz. Burada sorulacak olan yarım, çeyrek, tam.
sözcükleri. Yarım bir kesirdir. Çeyrek bir kesirdir. Tam bir kesirdir. Yarım bir bölü ikidir. Çeyrek bir bölü dörttür. Tam bir bölü birdir. Arkadaşlar bunları sorarlar. Çeyrek tost yedim de çeyrek tost. Şimdi çeyrek burada kesir sayı sıfatı. İşte bunu biliyorsan yaşadın. Yarım, yarım bardak çay. Yarım bir kesir sayı sıfatı arkadaşlar. Bunu biliyorsan yaşadın. Üçüncüsü ne bu? Belgesiz sıfat. Belgesiz sıfat ne demek? Belgesiz sıfat belirli olmayan, belirsizlik anlamı taşıyan sözcükler. Bazı, kimi, çoğu, birkaç. Bakın bazı çocukları göremedim. Şimdi hangi çocuklar olduğu belli mi? Altıncı sınıflar şimdi Tuna öğretmenim tabii ki belli değil diyor. Bu arada bakın bazılarını göremedim dese olmuyor. Olmuyor. Bize isim lazım. Bazı çocukları göremedim demesi lazım. Eğer bazılarını göremedim diyorsa hemen zamire geçtiniz arkadaşlar. Belgesiz zamir. Son olarak soru sıfatları arkadaşlar. Nedir soru sıfatları? Hangi, kaç, ne kadar, ne, nasıl? Bunlar arkadaşım. Şimdi sana dese ki hangi kitabı okudun? Şimdi hangi kitabı, kitap isim, önünde hangi sözcüğü? Alın işte size çok iyi belirlenmiş bir soru sıfatı örneği. Ama hangisini okudun derse, hangisini okudun derse ismi atmış olur. Hemen soru zamirine geçersiniz. Bu oyunu zamirlere geçmeden önce size öğretmek istiyorum. Bu oyun üç kardeş oyunu arkadaşlar. Üç kardeş. Ne demek üç kardeş? Hemen söyleyeyim. İşaret sıfatı mı, işaret zamiri mi? Soru sıfatı mı, soru zamiri mi? Belgesiz sıfat mı, belgesiz zamir mi? İşte ben bunu üç kardeş oyunu derim. Üç tane sıfat, üç tane zamir. Karar vermek o kadar kolay ki. Mesela size bu oyunu oynayalım. Şu kitabını versene. Şimdi şu kitabını versene dediğinde sana vereceği şeyin kitap olduğu belli değil mi? Kitap verecek. İşte bu sıfat, işaret sıfatı. Ama şunu versene derse, şunu versene derse sana ne vereceği belli değil. Kitap mı verecek, nükleer füze mi verecek, bugünlerde çok kullandığımız maske mi verecek, ne verecek belli değil. İşte bu işaret zamiri.
Bu oyun böyle oynanır. Şimdi birkaç kitap okudum. Şimdi birkaç kitap okudum. Kitap belli. Bu belgisiz sıfat. Ama birkaçını okudum dese burada ne okudu belli değil. Kitap mı okudu, defter mi okudu, gazete mi okudu, makale mi okudu belli değil. İşte bu belgisiz zamir arkadaşlar. O yüzden bu üç kardeş oyununu unutmayın. Bakın bu benim vereceğim en güzel tüyodur arkadaşlar. İşaret sıfatı mı, işaret zamiri mi? Belgesiz sıfat mı, belgesiz zamir mi? Soru sıfatı mı, soru zamiri mi? Oyun çok basit. İsim var mı, yok mu? O belli mi, belli değil mi arkadaşlar? Size bırakıyorum şimdi, sorum şöyle. Yorum olarak yazarsınız. Lütfen dönüş yapınız. Hangisini istiyorsun dese bir adam size. Hangisini istiyorsun? Soru sıfatımı kullanmış olur, soru zamiri mi? Cevapları bekliyorum kanalımdaki yorumlar bölümüne. Hangisini istiyorsun? Soru sıfatı mı, soru zamiri mi? Sanki cevabı buldunuz gibi geliyor bana. E tabi sıfatları anlattık bu arada. Hatta sıfatları anlatırken bence zamirleri de anlattık. Tabi bunu Pepe ile anlatmadık arkadaşlar. Bunları anlatırken altıncı sınıflar lütfen bu akıllı defteri edinip kullanmaya çalışın. Hız Yayınları'nın akıllı defteri, özet konu anlatımlı, inanılmaz bir kaynak. Bunu doldurun diyorum çünkü hem öğrencilerime hem velilerime söylüyorum. Bence durum şöyle. Şimdi öğrencilerimiz evdeyken sadece test çözdürseniz bunun gerçek bir eğitimle hiçbir ilgisi yok velilerim. Öğrencilerimiz açacaklar, etkinliklerini yapacaklar, eşleştirmelerini yapacaklar, peşinden testlerini çözecekler. Gördüğünüz gibi notlar bölümüne notlarını alacaklar. İşte eğitim böyledir. Hız Yayınları'nın akıl defterini şiddetle öneriyorum öğrencilerime, velilerime. Böyle uzaktan eğitim olur arkadaşlar. Elinin altında güzel bir kaynak olur, güzel bir defter olur. Sen onu doldurursun, zevk alırsın, sıfatları da öğrenirsin, zamirleri de öğrenirsin. Bu arada altıncı sınıflara bundan sonraki videomda anlatacağım konuda anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları. altı artı dört. altı tane düşünceyi geliştirme yolu, dört tane anlatım biçimi. Onları da sizin için anlatacağım. Kanalımda yayınlayacağım. Takip edin lütfen. Şimdi ara vermeden zamirlere geçmek istiyorum. Zamir dediğiniz şey. Bir Türkçe öğretmeni zamirler kaça ayrılıyor dediğinde şu cevabı bekler. Hani böyle hep öğrenci der ki hocam kişi zamiri, işaret zamiri, iyelik zamiri. Bunu beklemez. Zamirler ikiye ayrılır arkadaşlar. Sözcük halinde olanlar ve ek halinde olanlar. Sözcük halinde olan zamirler, onları işte o zaman saymaya başlarsınız. Nedir onlar? Kişi zamirleri vardır, işaret zamirleri vardır, belgesiz zamirler vardır, soru zamirleri vardır. Dört tane saydınız bakın. Kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgesiz zamirler, soru zamirleri. Bunları saydınız. Sonra ek halindeki zamirler. Çok zordur. Benim küçüklüğümden beri hep derim, ek halindeki zamirleri bir öğrenciye öğretmek çok çok zordur. Onlar iyelik zamirleri ve ilgi zamirleridir. Gelin biraz anlatayım size. Sözcük halindeki zamirler, kişi zamirleri. Türkçe'de altı tane kişi zamiri var. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bir de bunların arkasına yedinci ekler Türkçe öğretmenleri. Halbuki onun pek de kişi zamiriyle ilgisi yoktur. Tamam, o konunun içindedir. Üniversitede hocalarımız bile öyledir ama onun kendine has bir adı var ya. Bir havası var onun. Dönüşlülük zamiri. Dönüşlülük zamiri dediğin şey kendi sözcüdür. Ben bunu kendim yaptım. Kendim yaptım dediğinde o kendim dönüşlülük zamiridir. Çoğu öğretmenimiz onu kişi zamirlerinin yedincisi olarak sayar. Ama kişi zamirlerini ben size Tuna Hoca'nın kanalında altı tane diyorum. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben bunları sana anlatacağım. Bakın bu örneği özellikle verdim. Öğrenci ne yapıyor? Ben'in altını çiziyor, kişi zamiri. Ama bu cümlede bir tane daha kişi zamiri var, biliyor musunuz? Ben bunları sana anlatacağım. Sana. Sana sözcüğü sen sözcüğünün dönüşmüş şeklidir. Ben sözcüğü bana olabilir, sen sözcüğü sana olabilir. Onlar da kişi zamiridir arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. İşaret zamirlerine gelince, işaret zamirleri bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki, diğeri. Şimdi bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Burada videonun ilk bölümüne geri dönün. İşaret sıfatı mı, işaret zamiri mi? Size bu kuralı öğrettim. Bu bir oyun olarak gelecek size. Üç kardeş oyunu. Eğer diyorsunuz ki ben bunu anlamadım diyorsanız bunu anlamadınız. Altını çizdiniz bunu. Anlamadığınız şeyin ne olduğu bilinmiyor. İşte bu işaret zamiri. Ama ben bu konuyu anlamadım diyorsanız anlamadığınız şey bir konudur. Konu. İşte bu işaret sıfatı arkadaşlar. Bu ayırmayı videonun ilk bölümünde de öğretmeye çalıştım. Bakın öteki sözcüğünü kullanalım. Size dense ki öteki defteri istiyorum.
Siz ne diyeceksiniz? Defter olduğu belli. O zaman hemen işaret sıfatı. Ama dese ki size ötekini istiyorum dese, aa işte şimdi ne istediği belli değil. İşte bu işaret zamiri arkadaşlar. Altıncı sınıfsınız siz. Ben sınıfta bunu anlatırken üç kardeş oyununu parmaklar havada uçuşuyor. Her örnekte düşünsenize, cep telefonunu düşünün. Babanıza diyorsunuz ki bu cep telefonunu istiyorum. Ne istediğiniz belli. Bunun altını çizersiniz, işaret sıfatı dersiniz. Ama ben bunu istiyorum derseniz sizin ne istediğiniz belli değil arkadaşlar. Cep telefonu mu istiyorsunuz? Yoksa başka bir şey mi istiyorsunuz? Kitap mı istiyorsunuz? Silgi mi istiyorsunuz? Yoksa büyük bir pasta mı istiyorsunuz? Ben bunu istiyorum diyorsunuz. Bunun altını çizip işaret zamiri diyeceksiniz. Ne istediğiniz belli değil. Ve üçüncüsüne geçtim. Belgesiz zamir. Soru belgesiz zamirde de aynı. Belgesiz sıfat mı? Belgesiz zamir mi? Oyun yine üç kardeş oyunu. Bazı, kimi, çoğu, birkaç sözcükleri. Şimdi çoğu insan bunu dinlemez. Şimdi dinlemeyenler kim? İnsan belli. Hemen çoğu sözcüğünün altını çizersin, belgesiz sıfat dersin. Ama çoğu bunu dinlemez dersen, aa acaba şimdi dinlemeyen kim? İnsanlar mı, arkadaşlar mı, akrabalar mı, hatta köpekler mi? Kim dinlemez? Acaba ne bu? İşte belirsizlik anlamı budur. Kim olduğu belli değil, ne olduğu belli değil. İşte bu belgesiz zamir arkadaşlar. Soru zamirinde de bu oyun aynı şekilde soru sıfatıyla devam eder. Üç kardeş oyunu. Hangi, kaç, ne, ne kadar. Şimdi ne kadar çorap istiyorsun? Sana dedim ne kadar çorap istiyorsun? Ne sorun belli, çorap değil mi? Çorap. Şimdi burada çorap olduğu belli olduğu için ne kadarın altını çizip tabii ki soru sıfatı yazarsın. Ama ne kadar istiyorsun dersen işte o zaman ne istediğin belli değil. Bu, bu, bu hemen seni soru sıfatına götürmektedir. İşte, işte bu belirsizlik anlamını gördüğün an soru sıfatı mı, soru zamiri mi ayrımı yapacaksın. Yine soruyorum sana, yorum olarak cevabını da bekleyeceğim. Sana bunun hangisi? Belgesiz zamir mi, belgesiz sıfat mı? Hemen cevabını yazabilirsin. Birkaç gofret alır mısın? Birkaç gofret alır mısın? Bu belgesiz sıfat mı, belgesiz zamir mi? Yorumlara yazarsan altıncı sınıflar sizden bekliyorum bunu. Zeynep'ten, Mihriban'dan, Gazi Mustafa Kemal'deki, Yayla'daki, Fikri Anıl'daki, tüm ortaokullardaki altıncı sınıftaki öğrencilerden Cevabını bekliyorum. Birkaç gofret istiyorum. Birkaç. Belgesiz sıfat mı, belgesiz zamir mi? Yorumlar bölümüne lütfen yazın. Size Türkçenin altıncı sınıftaki iki tane temel konusunu anlatmaya çalıştım. Bunlar nelerdi? Zamirler, sıfatlar. Bakın, konumu bitirirken sıfatlardan size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sıfatlarda, kitaplarda pekiştirme sıfatları diye bir konu var. Bunu bilmiyor değilim. Ama ben bunun hiçbir kitapta soru olarak şekline rastlamadım deneme sınavlarında. Şimdi bir niteleme sıfatını pekiştirebilirsiniz. Kırmızı çorap, kıpkırmızı çorap. Bunu bir tür olarak görebilirsiniz ama sınavlarda çıkmayacağını söylemek isterim pekiştirme sıfatı olarak. Ayrıca zamirlerin ikinci bölümünü şimdi anlatacağım ya. Onu çok dikkatli dinleyin. Hani sınavsa bizim çalıştığımız konu, heyecan veren sınavlarsa burada zamirlerin ikinci bölümü çok önemli. Bu nedir biliyor musunuz? Ek halindeki zamirler. Ek halindeki zamir ne demek? Ek halindeki zamir ne demek arkadaşlar? Durduralım mı Özlem? Ben koptum. Evet, konunun önemli yeri ek halindeki zamirler arkadaşlar. Şimdi ek halindeki zamir neden önemli Tuna Hocam dersiniz. Ek halindeki zamirlerin birincisi ilgi zamiri. Ya Türkçe'de topu topuna bir tane ilgi zamiri var. O da ki eki arkadaşlar. Şimdi bunun önemi nereden geliyor? Arkadaşlar ki eki zamir yapabilir, sıfat yapabilir, ayrıca bağlaç olarak da kullanılabilir. Alın size sınav sorusu. Siz bu videoyu izlerken bence bu noktayı defalarca izleyin. İlgi zamiri olan ki. Şimdi öğretmeniniz size dedi ki sınıftaki topu buraya getir. Şimdi sınıftaki ki dedi. Size ne getireceğini söyledi. Top getireceksiniz. Arkadaşlar bundan ilgi zamiri olmaz. Kesinlikle olmaz arkadaşlar. İlgi zamiri olması için ne getireceğinizi bilmemeniz lazım. Cümleyi okuduğunuzda cümleyi şöyle düzeltelim. Sınıftakini getir. Anam sınıftakini getir dedi. Ne demek istedi? Arkadaşımı mı getireceğim, topu mu getireceğim, sınıf defterini mi getireceğim? Belli değil. İşte bu ki'nin altını çizersiniz. Buna ilgi zamiri yazarsınız. Şimdi size dense ki Oyundakiler bir daha oynamayacak. Şimdi oyundakiler, oyundakiler. Şimdi bunların kim olduğu belli mi arkadaşlar? Oyundaki arkadaşlar mı? Oyundaki büyükler mi? İşte bu, bu ilgi zamiri olabilir. Ve şimdi duvardakini indir dedi sana. Duvardakini indir. Senin duvardan ne indireceğin belli mi arkadaşım? Duvardakini indir dediğinde işte bu ilgi zamiridir. Ama duvardaki saati indir derse, duvardaki saati indir derse yaptım sana sıfat yapan ki. Bunun bağlaç olanı tamamen farklıdır ve ayrı yazılır. Ben geldim ki ne göreyim diyorsun. Şimdi iki tane cümleyi birbirine bağladın. O tamamen ayrı yazılan bir ki'dir. Onu cümleden çıkardığında anlam bozulmaz. Ben geldim ne göreyim? Arkadaşlar bu bağlaç olan ki'yi, sıfat yapan ki'yi ve bugünkü konumuz olan ilgi zamiri olan ki'yi birbirinden ayırabiliyor musun? Hemen geçmek istemedim. Şimdi sana dese ki ben düşündüm ki dese bu bağlaç. Ama sana şöyle kullansa arkadaşlar. Evet, papatyadaki vitamin çok önemlidir. Şimdi papatyadaki vitamin dedi. Bu ne demek arkadaşlar? Vitamin olduğu belli. Bu sıfat yapan ki'dir arkadaşlar. Evet, şimdi zamir olan ki geliyor. İlgi zamiri olan ki geliyor. İlgi zamiri olan ki nedir? Herkes kitaptakini anlatsın. Şimdi kitaptaki neydi ya? Neydi kitaptaki Allah aşkına? İşte ilgi zamiri olan ki budur. Son olarak size iyelik zamirlerini anlatayım. İyelik Türkçe'de sahiplenme demektir. Sahiplenme arkadaşlar Türkçe'de nasıl yapılır? İsimlere getirilen eklerle yapılır. Mesela siz şimdi deseniz ki arabanız var. Araba kimlere ait olabilir? Benim arabam, sondaki M harfi. Senin araban, sondaki N harfi. Onun arabası, sondaki I. Bizim arabamız, sizin arabanız, onların arabaları. Sahiplenmeye yarayan eklere Türkçe öğretmenleri iyelik zamiri der. İyelik sahiplenmek demektir. Bizim sınıfta çok komik örneklerimiz vardır. Mesela çok yakışıklı hayvanlar var, öküzler. Benim öküzüm, senin öküzün, onun öküzü, bizim öküzümüz, sizin öküzünüz, onların öküzleri. Şimdi bunu çekimleyen arkadaşlarımı hatırlıyorum sınıfta. Zeynep bunu çekimlediğinde nasıl çekimleniyor? Evet, altıncı sınıflar isimleri tutup altı kişi de sahiplenin. O zaman iyelik zamirlerini öğrenirsiniz. Bu kitap sizin değil mi Pepe?
Pepe kitabı sizin. Benim kitabım dediğinizde ım işte o iyelik zamirdir arkadaşlar. Senin kitabın dediğinizde o ın iyelik zamirdir. Onun kitabı, bizim kitabımız, ımız, sizin kitabınız, ınız, onların kitapları, ları. Bunlar sahiplenme ekleridir Türkçenin. İşte iyelik zamiri budur. Siz de isim seçip sahiplenerek bunun pratiğini yapabilirsiniz. Evde televizyonunuz var. Bunu altı kişi de sahiplenin. Ne var yani? Benim televizyonum, senin televizyonun, onun televizyonu, bizim televizyonumuz, sizin televizyonunuz, onların televizyonları. İşte iyelik zamirlerini öğrendiniz. İsimleri sahiplenebilirsiniz. Ama fiiller sizin olamaz. Gelmek sizin olamaz arkadaşlar. Onu isime çevirerek sahiplenirsiniz de o sekizinci sınıfın konusu, acele etmeyin. İsimler size ait olabilir, fiiller sizin değil arkadaşlar. Gelmek sizin değil arkadaşlar. Bulmak sizin değil arkadaşlar. Onları sahiplenemezsiniz. Şimdilik isimleri sahiplenebiliyorsanız sondaki eklerin altını çizip iyelik zamiri yazabilirsiniz. Size bir iyelik zamiri sormak istiyorum. Bakalım bu iyelik zamiri kaçıncı kişi arkadaşlar? Hemen çekim şöyle hemen yapıyorum. Okulunuz. Okulunuz. Bakalım bu kaçıncı kişi iyelik zamiri? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Tuna Hoca size bugün zamirleri ve sıfatları anlattı. Videoyu tekrar tekrar durdurup izleyin arkadaşlar. Ben ne kadar iyi anlatabilirim, siz ne kadar iyi anlayabilirsiniz bunu bilmem ama dilimiz döndüğünce siz bu konuları çok iyi anlayabilirsiniz. Hepinizin çok yetenekli, çok zeki olduğunu biliyorum. Videoları takip edin. altıncı sınıf konuları çok zevklidir. Gördüğünüz gibi üç kardeş oyununu oynadınız. Tabii altıncı sınıf öğrencileri, tüm Türkiye'deki öğrencilerim bu korona günlerinde bir yandan da yedinci sınıfı düşünmeye başlayın. Paylaştığım yedinci sınıf videolarını izleyin. Oradaki konuları yavaştan anlamaya çalışın. Bu sizin için çok önemli. yedinci sınıf da sizin için çok zevkli olacak. Artık siz de yedisiniz ama sakın altıncı sınıf konularını bitirmeden de yediye geçmeyin. Bu bir temeldir. Size, size bu temeli almamız gerek. YouTube kanalımızı seyredin, abone olun. Bence bol bol paylaşın. Arkadaşlarınız bu videoları görsün. Türkçe öğrenmek çok zevkli. Ben de işte dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım Türkçeyi. Size kitap önerilerim var arkadaşlar. Size önerilerim var özellikle.
altıncı sınıflara ben evde otururken çok merak edeceğiniz bir kitap buldum. Bu benim için çok zevkli bir kitap olmuştu. Bilimsel Cahillikler kitabı arkadaşlar. Ne tür cahillikler var bilimsel olarak yanlış bilinen şeyler, yüz on beş soru. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Çok komik bir kitap. Ee, bunu özellikle yedilere de önermiştim. yüz temel eserin özetleri. Kitap yarışmalarına giriyorsunuz. Böyle bir kitabı gördüğümde çok heyecanlanmıştım. İnanın okulda önermedim. YouTube kanalımda öneriyorum. yüz temel eserin özetleri arkadaşlar. Bu kitabı yapan arkadaştan Allah razı olsun bile diyebilirsiniz. Okuduğunuzda yüz kitabı aynı anda okumuş gibi olabilirsiniz. Bence bu kitabı bulun. yüz temel eserin özetleri. Size zor bir kitap önermek istedim. O yüzden bugün bunu seçtim. Büyüklerinize de öneriyorum bunu ayrıca. Ama bu çocuklar için basılmış tarzı arkadaşlar. Onu belirterek söyleyeyim. Babalar ve Oğullar Turganyev'den bir dünya klasiği önermek istedim altıncı sınıflarıma. Çünkü bu biraz e, düzenlemesi sizin yaşınız için yapılmış. Çok çok öneriyorum. Masal Masal İçinde'yi tüm öğrencilerime öneriyorum açıkçası. Bu bir başyapıt bence, okunmalı. Çok güzel hazırlanmış bir kitap. Ahmet Ümit'e çok teşekkür ediyorum. altıncı sınıflar siz okudunuz. Okumayanlara Süper Gazeteciler serisini mutlaka okumanızı öneriyorum. Aytül Akal'ın Süper Gazeteciler serisi sizin düş dünyanıza büyük bir macera yolu açacaktır. Süper Gazetecileri şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar altıncı sınıfta olmak çok zevklidir. Ben konularını çok severim. Sıfatları, zamirleri ve diğer tüm konuları size bahsettim. Size bundan sonra da altıncı sınıf konuları anlatacağım. Düşünceyi geliştirme yolları anlatacağım. Anlatım biçimleri anlatacağım. Ve birçok video çekeceğim. Lütfen izleyin. Ben altıncı sınıf konularını çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Tüm altıncı sınıflara selamlar. Melis, görüşmek üzere. Hepinize selamlar.